Sizler için yılbaşı ruhunu iliklerinize kadar hissettirecek 8 harika filmi bir araya getirdik. Bir numarada tabii ki de çocukluğumuzun efsanesi, bizi o sıcacık kış aylarına götürecek olan Evde Tek Başına serisi var. İzlerken zaman zaman korkutsa da, bazılarımızın çocukluk travması olsa da Noel denince akla Grinch gelir. Hem animasyonu hem de filmi ile şimdi korkmadan keyfini çıkarabiliriz bence. İki küçük kardeşin evde tek başınayken yaşadığı macera ve deliliklerle dolu bir günü anlatan bu film, Grinch etkisi verse de sizi oldukça eğlendirecek ve içinizi ısıtacak. Elf. Size eski Noel heyecanını yaşatacak, nostaljik bir gezi yaptıracak bu filmi kesinlikle izlemelisiniz. Bir Zamanlar Noel'de. Yaşanan kar fırtınası kasaba halkının Noel planlarını alt üst eder, ortaya unutulmaz bir Noel macerası çıkar. Kardan Kız Kardeşim. Noel coşkusunu yaşayamayan küçük bir çocuk ve onu neşesiyle yeniden Noel'e bağlayan bir kızın iç ısıtan dostluğu. Nicolas. Aileniz ile izleyebileceğiniz bu Noel macerasında Nicolas'ın sıra dışı yolculuğuna şahit oluyoruz. Klaus Sihirli Plan. Bencil bir postacı ile Nemrut bir oyuncakçı arasında kurulan dostluk, soğuk ve karanlık kasabaya ihtiyacı olan neşeyi getirir ve asıl Noel eğlencesi şimdi başlar.